El-Fettah Celle Celaluhu bugünkü ismimiz. El-Fettah, fetih, feth kelimesinden gelmektedir. Açan demektir. Her türlü sıkıntıyı, güçlüğü, zorluğu, musibeti açan, ortadan kaldıran Cenab-ı Allah'ın ismidir. Kapalı olanı açmak, sıkıntıyı bertaraf etmek anlamındadır. Maddi ve manevi olarak Cenab-ı Allah El-Fettah ismiyle aleme yansır, insana, mahlukata tesir etmektedir. El-Fettah isminin üç etki alanı vardır. Birincisi yokluk yerine varlık, yani ortada olmayan bir şeyi varlık sahnesine çıkarma söz konusu Cenab-ı Allah için. İkincisi problemleri çözmek, her problemi çözmek. Cenab-ı Allah her problemi çözecek kudrettedir Cenab-ı Allah. Üçüncüsü darlıktan sonra ferahlık yaratmasıyla El-Fettah ismi tecelli eder. Cenab-ı Allah çeşitli şekillerde kullarını imtihan eder. Cenab-ı Allah birçok musibetlerle, belalarla, imtihanlarla sürekli bir sınama, sürekli bir deneme halindedir. Tabii ki kula düşen bu imtihanlar içerisinde sabırla, imanla, dirayetle durabilmek, buna bir tavır sergileyebilmektir. Öbür türlü bütün dünyadaki işlerin yoluna girdiği, her şeyin tamamen sorunsuz geçtiği bir hayatı düşünmemiz en azından bu dünya için mümkün değildir. İşte o daraldığımız, bunaldığımız, sıkıldığımız anlarda El-Fettah devreye girmektedir. Cenab-ı Allah'ın bu ismini musibetler, sıkıntılar anında çokça zikredenler bundan istifade etmektedirler. Bereketiyle bereketlenmektedirler. Allah'ın takdirini elde edip teslim olmuş olur El-Fettah ismini çokça zikrederse. Ayrıca El-Fettah ismini tesiri veya tecellisi şudur ki, kendi sıkıntısının dışında diğer müminlerin de içinde bulunduğu sıkıntıları gideren kişi El-Fettah isminin tecellisi altındadır, bereketi altındadır. Yani diğer bir yakınındaki her kim varsa onun derdiyle dertlenmek, onun açmazını açar hale getirmek müminin de imanının bir gereğidir. Cenab-ı Allah El-Fettah ismini o kullarına bahşetmiş, hem kendi problemlerini hem diğer insanların problemlerini çözmeleri için. Tabi insan biraz bencil bir varlıktır. Sadece kendine ait problemleri çözmek ile meşgul olmak ister. Ancak âli olan, yüce olan ruhlar ve kişilikler bir diğer kardeşinin, bir diğer komşusunun problemiyle dertlenmek ve derdine derman olmak durumunda kalmaktadır. Bize düşen, müminlere düşen El-Fettah isminin bir tezahürü olarak bütün insanlara, bütün varlık alemine karşı bir yardım etme, açma, önünü genişletme, rahatlatma, zorlukları kolaylaştırmadır. İnsan maddi ve manevi birçok sıkıntılardan kurtulmak için El-Fettah ismini okur ve okumalıdır da. Bütün kapıları açacak tek bir kuvvet vardır, o da Cenab-ı Allah'tır. Bütün kapıları açacak tek bir kuvvet Cenab-ı Allah'tır. Özellikle Fetih Suresi mesela El-Fettah isminin bir tecellisi olarak ortadadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en dar zamanında Cenab-ı Allah bütün bu isimlerin bereketiyle nimetlendirmiş, yolunu açmıştır. Fettah ismi El-Alim ismiyle ilişkilidir. Bilen, çokça bilen, haberdar olan ve müdahale eden ve açan, o sıkıntıyı gideren demektir. Yine ayet-i kerimede doğrudan El-Fettah ismini geçtiğini de müşahede etmekteyiz. Sebe suresi 26. ayete baktığımızda Estaizu billah, Bismillah, Kul yecma'u beynena Rabbuna thumme yeftahu beynena bil hakkı ve huve fettahul alim. De ki Rabbimiz hepimizi bir araya getirecek, sonra aramızda adaletle hükmedecektir. Haklıyı haksızdan ayıracak ve ona göre hükmedecektir. İlâ ahir ayet ve ayet devam etmektedir. Cenab-ı Allah kullarına rahmetiyle muamele etmektedir. El-Fettah isminde de rahmetinin bir tezahürü söz konusudur. Cenab-ı Allah kullarını yarattı ve bütün fiillerinin gözeticisi, bütün fiillerinin aslında nereye gideceğini, ne yapacağını ve sonuçta onundan zarar mı yoksa fayda mı göreceğini bilen, ona göre hareket edendir. Dolayısıyla El-Fettah ismi ile Cenab-ı Allah kulunu takip etmektedir ve kuluna müdahale etmektedir. Tabii ki onu arayan, Ondan uman, ondan bekleyen kullar için bu önem arz eder. Bir insan düşünün, bütün meseleleri, bütün sorunlarını kendi başına çözebileceğini düşünüyor. Kendi cüz'i iradesiyle, kendi sınırlı gücüyle, kendi sınırlı aklıyla, imkanıyla, fakat bütün alemi kontrol eden, bütün alemi elinde bulunduran Cenab-ı Allah'ın yardımı olmadan, inayeti olmadan bunları çözebilmesi mümkün değildir. Kısa vadede kısa çözümler bulabilir ama uzun vadede yine bir takım başka problemlerle karşı karşıya kaldığında yine başvuracağı yer El Fettah ve Cenab-ı Allah'tır. Bu yüzden tüm imkanlarımıza rağmen biz aciz varlıklarız. Bütün kudretimize, bütün zekamıza, bütün paramıza, malımıza, mülkümüze rağmen aciz varlıklarız. Acziyetini idrak etmeli, ona göre sınırını bilmeli ve Cenab-ı Allah'ı unutmadan yaşamalı. Unuttuğunda El Fettah ismi devreye girmez. Cenab-ı Allah'ın hiçbir ismi devreye girmez. Ne kadar iman ederse bu isimlerin tecellisi o düzeyde gerçekleşir. Ne kadar Cenab-ı Allah'ın emirleri doğrultusunda bir hayat geçirirse o şekilde bir tezahür ve tecelli ortaya çıkar. Aksi halde yalnız başına bu dünyada, bu kadar karışık alemin, karışık vaziyetin olduğu dünyada tek başına mücadele etmek zorunda kalacaktır. İnşallah müminler Cenab-ı Allah'ın yardımıyla yalnız kalmayacaklardır. Ne ahirette ne de dünyada diyoruz. El Fettah isminin bereketiyle herkes bereketlensin inşallah. Allah'a emanet olunuz.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.